Kardeşlerim, şimdiden salı günü idrak edeceğimiz mübarek Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Hac farizası için kutsal topraklarda bulunan kardeşlerimizin ibadetlerinin makbul olmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Adalet ve Kalkınma Partimizin altıncı Olağan Büyük Kongresi'nin partimiz ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bundan tam on yedi yıl önce AK Parti'yi kurarken bugün Türk siyaset tarihine hizmete sevdalı insanların kurduğu AK Parti'nin doğum günü olarak geçecektir demiştik. Ve devam ederek bugünden sonra Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak demiştik. Hamdolsun milletimize verdiğimiz sözü tutmuş olmanın bahtiyarlığıyla bugün karşınızda bulunuyorum. Bu duyguyla kuruldu on dört Ağustos iki bin birden bugüne kadar AK Parti teşkilatında görev almış genel başkanından teşkilat yöneticilerine, milletvekillerine, belediye başkanlarına, mahalle temsilcileri ve sandık müşahitlerine kadar herkese şükranlarımı sunuyorum. Dava ve yol arkadaşlarımızdan ahirete irtihal etmiş olanlara Allah'tan rahmet diliyorum. Türkiye'de teşkilatın faaliyetlerinde her seviyedeki kadrolarında hanımlara ve gençlere özel önem yer veren tek parti AK Parti'dir. Buradan tüm hanım kardeşlerimize ve gençlerimize ayrıca şükranlarımı sunuyorum. AK Parti sizlerle bugünlere getirdik. İnşallah daha nice on yedi yıllara da yine sizlerle birlikte ulaştıracağız. Kardeşlerim, AK Parti evet kağıt üzerinde on dört Ağustos iki bin bir tarihinde kurulmuş bir partidir. AK Parti evet kağıt üzerinde altmış kurucu üye tarafından kurulmuş bir partidir. Ama hep söylediğimiz gibi AK Parti'nin asıl kurucusu da sahibi de milletimizin bizatihi kendisidir.
AK Parti'nin ne olduğunu anlayabilmek için önce medeniyetimize ve tarihimize vakıf olmak gerekir. Ak Parti başlangıçtır. Hazreti Adem'in dünyaya gelmesiyle başlayan imtihanımızın takipçisidir.